Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. SİHA'lardan sonra Milli Muharip Uçak'ta Amerika Birleşik Devletleri basınında. Değerli izleyenler, Türkiye'nin F otuz beş programının yerine Milli Muharip Uçak projesine ağırlık vermesi, ayrıca kara kuvvetlerinin önündeki en büyük problem olarak lanse edilen ana savaş tankı motorunu da yerli imkanlarla üretip başarıyla test etmesi Amerikan savunma yayın organlarında geniş yankı buldu. Amerika Birleşik Devletleri merkezli dünyanın en yaygın savunma sektörü yayın organlarından The Defense Post ve Defense News, Türkiye'nin sıra dışı başarılarını sayfalarına taşıdı. Defense News sitesinde yayınlanan F otuz beşten dışlanmasıyla Türkiye'nin en büyük silah alıcısı T F X çalışmasına öncelik vermeye başladığı başlıklı haberde, Türkiye'nin havacılık sektöründeki son projesi masaya yatırıldı. Türkiye'nin Rusya'dan S dört yüzleri alması sonrası Amerika Birleşik Devletleri'nin F otuz beş programından çıkarılmasının ardından uzun süre Türkiye'nin yeni uçağı ne olacak sorusu gündeme gelmişti. Defense News haberde Türkiye'nin yerli üretimi olan Milli Muharip Uçağa yöneldiği ifade edilerek TUSAŞ T F X'i dizayn ediyor, geliştiriyor ve iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı zaman aralığında uçuşa hazır getirerek üretime geçmeye hazırlanıyor ifadeleri kullanıldı. Haberde Türkiye'nin T F X için ilk hangarının inşasına yakında başlayacağı ve Avrupa'nın en iyi test amaçlı rüzgar tüneli terminallerinden birisinin de inşa edileceği bilgilerine yer verildi. TUSAŞ Genel Müdür Yardımcısı ve Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Fahrettin Öztürk, Milli Muharip Uçak için hedeflerinin iki bin yirmi üçte motor çalıştırmak olduğunu söyledi. Milli Muharip Uçak projesine değinen Öztürk, bu uçak beşinci nesil bir savaş uçağı. Bu uçağı yaptığımızda Türkiye teknolojide bir üst lige çıkmış oluyor. Dünyada beşinci nesil savaş uçağı yapan çok az ülke var ifadesini kullandı. Akşam gazetesinde yer alan habere göre The Defense Post sitesinde ise yayınlanan Türkiye yerli üretim tank motorunu başarılı şekilde test ettiğini duyurdu başlıklı haberde, Türkiye'nin kara kuvvetlerinin önündeki en büyük üretim engeli olarak da bilinen tank motoru sorununu yerli üretimle aştığı bilgisine yer verildi. The Defense Post, tank ve muhtelif zırhlı araçlar için üretilen bin beş yüz beygir gücündeki ilk yerli üretim motor olan Batu'nun ateşlenmesinin Türkiye'nin bir süredir tanklarındaki en büyük problemin de çözüldüğü anlamına geldiğini okuyucularına duyurdu. Haberde Almanya'nın tank motoruna ambargosu da hatırlatıldı.